Demek böyle. Şimdi desti izdivacınızı Feriha hanımefendiden mi talep etmem gerekiyor?
Alay etme rica ederim Refik.
Ne yapayım yani? Seni seviyorum Nermin. Bir an önce de evlenmek istiyorum seninle.
Ben de seni seviyorum. Bizi ayıracak hiçbir engel de yok aramızda.
Hadi öyleyse.
Biraz daha sabredelim. Babamla Feriha'nın hayatları normal bir düzene girsin bir kere. Biz nasıl olsa beraberiz.
Çok daha güzel, çok daha çekici olmuşsunuz.
Bu saçlar gözlerinize, bakışlarınıza bile apayrı bir ifade getirmiş.
Çok mersi, pek naziksiniz.
Muammer Bey şanslı.
Ufak bir seans oynayalım, hadi.
Saat 3'e geliyor, yatmalıyım artık. Sabah ticaret odasında toplantım var.
Bir saat geç yatıver, hatırım için.
Çok yorgunum sevgilim.
Aa, kıracak mısın beni, aşk olsun.
Peki.
Diz çök, omuzlarına çıkacağım, hadi. Ah, sıkı dur ama, düşürme sakın beni. Ah, hadi, derine götür beni. Canlan canım, daha hızlı. Daha hızlı, hadi. Ha, şimdi sıkı dur, atlayacağım. Ay, sıkı dur diyorum, atlayacağım. Ha? Ah,
Sevgili babacığım, bu gece gene Paris'te kalıyoruz. Öyle mesudum ki, bir bilsen. Sanki rüyada yaşıyorum. Dönünce konuşacağımız çok şey var.
Paradan, binadan bahsetmeden analım.
Başınız sağ olsun.
Ne olur, ikiniz de izin alın. Çalışmayın, beni yalnız bırakmayın bu ara.
Feriha, neredeydin? Deminden beri seni arıyorduk.
Çok acılıyım, içim yanıyor. Kederimle sizi de sıkmak istemiyorum.
Ne iyisin Refik, bizi bu acılı günlerimizde yalnız bırakmadın.
Ben de sizleri anlamaya çalışıyorum. Birbirimizi daha iyi tanıyoruz.
Gelsene Feriha, beraber bir çay içelim.
Siz için bana bakmayın. Sizi yanımda hissetmek bana yetiyor. Şu anda yalnız başıma hatıralarımla yaşamak istiyorum. Uyuyamıyorum, çarpıntım var. Gözlerimi kapayınca garip, anlamsız şekiller görüyorum. Gürültüler, sesler duyuyorum.
Zamanla geçer. Bir ilaç alın isterseniz.
İlacın faydası yok. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Biraz konuşsak.
Kusura bakmayın, uyuyacağım. Geç oldu. İyi geceler.
Ne oldu Feriha?
Asabım bozuk. Seni aradım, Refik'le berabersin sandım. Odanda olduğunu bilmiyordum.
Oturup dertleşelim istersen. Olaylar beni de harap etti. Birbirimize sığınmaktan başka çaremiz yok.
Ne iyisin Nermin.
Artık üzülme canım kardeşim.
Günaydın.
Günaydın.
Uyuyamadım dün akşam. Sizin yüzünüzden. Yardımınıza muhtaçtım. Sinirlerim bozuktu, korkuyordum. Ufacık bir dostluğu esirgediniz benden.
Nermin'le konuşmanız, onun yanında olmanız daha doğruydu. O sizden de acılı. Sizden daha çok teselliye muhtaç.
Sizin gibi bir erkek odasına gelmiş bir kadına daha anlayışla, daha sevgiyle davranmalıydı.
Nermin'den başkasına iyi veya kötü davranmışım, hiç önemi yok.
İkide bir de Nermin'den bahsetmesen olmaz mı?
Başka ne konuşabilirim sizinle?
Senin gibi uçarı, tecrübeli bir erkek, karşısındaki kadının duygularını bir bakışta anlar.
Anlamadığımı ne biliyorsun?
Şüphem yoktu zaten. İlk günden beri ölüyorum senin için.
Senin aşağılık bir nankör olduğunu çoktan anlamıştım.
Konuşma böyle, sen de sarıl bana.
Ne iğrenç, utanmaz mahluksun!
Hadi be, mıymıntı sende!
Öldürdüğün adamın parasıyla uşak mı arıyorsun kendine? Seni yanında büyütenlere yaptığın alçaklık yetmez mi?
Sus yeter! Madem istemiyorsun rahat bırak beni!
Bugünü unutmak için elimden geleni yapacağım. Aklın varsa sakın hatırlatma bana.
Çiftliğe gideceğim. Boğuluyorum burada. Babanın hatırasıyla dolu bu evde yaşayamayacağım. Bir de Refik'le karşılaşmak istemiyorum. Söylemeye mecburum. Biraz önce öpmek istedi beni. Yazık ki bana gene inanmayacaksın.
Gördüm.
Neyi?
Her şeyi. Seni kollarının arasına almıştı.
Dün gece de odasına çağırdı ısrarla. Önemli bir şey söyleyeceğim diyordu. Meğer beni sevdiğini söyleyecekmiş. Yanılan senmişsin Nermin. Haklı çıktığım için nasıl üzgünüm bilemezsin.